Dizi Haberleri.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bir güzel video ile sizlerin karşınızdayım. Yağmur Tanrısevsinden yepyeni görüntüler geldi. Güzel görüntüleri bir araya getirip sizlerle paylaşıyorum. Sizler de Yağmur Tanrısevsin'i beğeniyorsanız ve seviyorsanız aşağıdaki yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi güzel oyuncumuz Yağmur Tanrısevsin yeni bir projeye hazırlanıyor. Yeni bir projeden anında sizlerin de haberdar olmasını istiyorsanız yapmanız, yapmanız gereken şeyleri sizlere söylüyorum. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz bu tür paylaşımlardan anında haberdar olursunuz. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın etmeyi sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.